Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz arkadaşlar. Bugün de A yüz bire geldik. yirmi dokuz Şubat ürünleri arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel, çok güzel yeni ürünler size bulduk. Onları göstermek istiyoruz. Ondan sonra kan-, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleri, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Arkadaşlar otuz bini geçtik zaten sayenizde. Şimdi kırk bin olmayı istiyoruz. Sizden bol bol abonelikler istiyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman birlikte geçelim videomuza.
Ve e, Sinbo'nun ahşap kapaklı ekmekliği var. Bunun fiyatı da şöyle gördüğünüz gibi.
yirmi dokuz Şubat'ta gelecek ürünlerden. E, fiyatı da iki yüz yirmi dokuz lira.
Hı hı. Evet. Şöyle bir bakalım, bakalım açılır.
Açılıyor mu?
Bir bakalım nasılmış.
Tabii kuramayız da şöyle bir açalım.
Tabii şöyle. Hı.
Hı hı, böyle.
Şöyle bak kuruluyor. Ahşabı var. Bu şekilde.
Güzel bir ürünmüş.
Bence de güzel. Şöyle bak kurulacak o.
Hı hı.
Şunlar üçlü yetmiş dokuz doksan fiyatı. Paşabahçe'nin üçlü.
Yine yirmi dokuz Şubat'ta gelecek ürünlerden.
Evet, yeni ürünlerden.
Bak.
Şu da bu.
Yine yirmi dokuz Şubat'ta gelecek ürünlerden.
Evet, bunun fiyatı da elli T L. Bak.
Borosilikat cam bardak diye geçiyor.
Bak, çok güzel bir ürün. Baksana.
Hı, değişik.
Şöyle e, French pireçler var. yüz liraymış bunların fiyatı. Bunlar da evet yeni ürünlerden.
Bunlar da yirmi dokuz Şubat'ta gelecek ürünlerden.
Şöyle gayet de güzel bir ürün. Bunlar da arkadaşlar yirmi dokuz Şubat'ta gelecek yeni ürünlerden. Fiyatı da yirmi dokuz, ha yüz yirmi dokuz bak şöyle iki rengini buldum.
yüz yirmi dokuz.
Çok güzel.
Üçlü.
Üçlü evet. Evet.
Bak şunlar da yirmi dokuz Şubat'ta gelecek ürünlerden. Fiyatları da yirmi dört doksan.
Bak ne güzel değil mi?
Evet çok güzelmiş bunlar.
Aynı böyle Ikea'nın kutularına benziyor. Onları, onlar,
Organize olarak kullanabilirsiniz. Bak şöyle banyo şeyleri falan koyarsınız.
bunlar biraz daha incesi tabii. Ikea'nın kutusuna göre biraz daha ince bunlar.
bir nokta sekiz litreymiş bu arada.
Bunlar da arkadaşlar yirmi dokuz Şubat'ta gelecek ürünlerden. Şöyle göstereyim. Fiyat heh, on iki doksan fiyatları.
on iki doksan. Şöyle koyalım renklerini. Arkadalarda da var değil mi?
Var var.
Çıkarabileceğim mi?
Çıkartırım. Göster şöyle, gösterelim şöyle. Çok güzelmiş ama çok tatlı bunlar. Şöyle bak.
Şöyle farklı farklı renkleri var.
Dört tane renk bulduk size. Bunlar da fiyatları beş doksan lira. beş, beş lira doksan kuruş tuzluklar Mika'dan. Onları da size gösterelim. Bak şöyle çok güzel bir ürün buldum. Bunun fiyatı da elli T L'ymiş. Baksanıza ne kadar güzel.
Kutusu bile çok güzel ya.
Bence de çok güzel. Bayıldım ben buna. Bunlar da yirmi dokuz Şubat'ta gelecek ürünlerden. Bunun fiyatı da altmış T L.
altmış T L.
Bak ne güzel.
Güzelmiş değil mi?
Çok güzel. Camdan.
Hı hı. Şunları göstereyim size.
Onun
C C'si kaçmış diye bakıyorum. Göremedim.
Bunlar da beş yüz elli C C, fiyatı kırk lira. Bunlar da yirmi dokuz Şubat'ta gelecek ürünlerden bak.
Güzelmiş ha.
Şişe yani şey cam kaliteli.
Şu kapakları da bir garip, yani bir garip derken şöyle kilitli gibi.
Bak şöyle.
Hı hı.
Şöyle. Şöyle açıyorsun işte. Şöyle.
Şurasından açılmıyor mu? Şurasından açılır anne o.
Bilmem nereden açıyor.
Şöyle bak açılmıyor. Tek elimle açamıyorum da. Ha ha evet.
Şöyle değil mi?
Orasından açılması lazım. Aynen.
Ha böyle. Bunlar da yirmi dokuz Şubat'ta gelecek ürünlerden. Fiyatları elli T L. Bak şöyle iki tane rengini buldum.
Hı hı.
Bak ne güzeller.
Bunları da size gösterelim.
Bak bu da yirmi dokuz Şubat'ta gelecek ürünlerden. Bunu da size bulduk. Bak Ultra Granit Tava. yirmi altı santim fiyatı da böyle bu şekilde.
üç yüz kırk dokuz lira. Bak zaten şöyle göstereyim size. Bunun böyle farklı rengi de var. Gri gibi olan. Biz bu rengini gösterdik.
Bak onun bir de şöyle gri rengi var. Bunu da size göstereyim. Size detaylı şekilde gösterelim. Bunlar da Paşabahçe'nin şöyle ikili yirmi dokuz Şubat'ta gelecek ürünlerden.
Şunu çıkarmışlar zaten. Şöyle göstersene.
Tamam göstereyim tamam. Bunun fiyatı da elli dokuz doksan bak.
elli dokuz doksan.
Ne kadar da güzel, uygun da. Şöyle bak. Gayet bak bu kutular da yirmi dokuz Şubat'ta gelecek ürünlerden. Fiyatları kırk lira. Kapaklı bunlar.
altı litre bu arada.
Hı, evet. Kapağını şimdi nerede bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Bulamadık.
Kapağını bulamadım ama bunlar kapaklı. Şöyle e, kahve yanı bardağı var. yüz yirmi C C Diamond'ın yirmi C C yüz yetmiş dokuz lira bunların fiyatı. Altılı. Bak çok güzel.
Güzelmiş bak şöyle etiketini de göstereyim size.
Güzel ürünler. Altılı. Şunlar var kaseler arkadaşlar. Bunlar da sekiz lira falan da öyle hatırlıyorum. Burada fiyat yazmıyor ama olmadı sorarız.
Hı hı. Şunları söyleyebiliriz.
Ha.
Bunlar kırk liraymış.
Evet. Bak. Onların şöyle farklı renkleri de var. Bak şurada bir de yeşil var. Onu da göster. O da güzelmiş.
Bu şekilde. Şunlar var anne. yirmi iki buçuk lira şunlar.
Şunlar mı?
Hı.
Bak bunlar da çok güzelmiş. Şahane. Bayıldım bunlara da.
Beyaz seramik kase diye geçiyor.
Ha seramik evet. Şunlar da var ama
Bunlar onlarınki herhalde anne on dokuz lira olabilir.
öyle bir şeydi evet. on dokuz liraydı.
Evet.
Evet evet şunlar. Şöyle gösterelim gene. Şunları gösterelim size. Bunlar kırk liraydı zaten. Hatırlıyorsunuz siz de.
kırk lira fiyatları. Hı hı.
Hı hı, kırk lira.
Farklı renkleri de var.
Tamam öyle farklı renklerini de size göstereyim. Bak şu mavişe bak ne güzel. Şöyle kırmızı. Bir de şöyle bu değil.
O farklı.
Bu değil. Bu değil.
Farklı bir ürün. <laughs>
Bu değil. Bir saniye. Kırmızıyı gösterdim.
Başka da yok zaten. Evet.
Başka da yok ha.
Evet bitmiş.
Kalmışlar. İki rengi kalmış burada.
Şu tabaklar da on dokuz doksan.
Tamam bak bunlar ne kadar tatlı pasta tabakları. Bunları da gösterelim size.
Şunlar da on iki doksan.
Bunlar çok tatlı bu bardaklar. Bunlardan aldım ben. Kullanıyorum. altı tane aldım. Kullanıyorum yani güzeller. Bunlar da arkadaşlar yirmi dokuz Şubat'ta gelecek yeni üründen. Bunu size göstermek istiyoruz. Hemen bulduk.
yüz doksan dokuz lira fiyatı.
Tamam.
Tutayım ben bunu.
Sen öyle tut.
Aa çok güzelmiş.
Bak şöyle.
Hani şimdi bunu şöyle çevirmemiz lazım.
Şöyle kapatacağız.
Heh, tamam.
Ben yaparım. Sen bırak.
Bu şekilde. Aa, çok güzel yeni ürünü bulduk.
Bunu arıyorduk zaten. Şubat'ta gelecek ürünlerden şöyle üçlü otuz T L fiyatları bak. Şöyle var.
Bu, bu ahşap ürünlerin hepsinin fiyatı yirmi dokuz doksan.
Oklavası, fırçalı. Tamam. Hepsi çeşit çeşit arkadaşlar. Şöyle ben size göstereyim. Kaşık var. Her şey var bunlarda.
Ve bunlar üçlü.
Bak şöyle sarımsak havan var.
Havan var aynen.
Şöyle göstereyim size. Bak şöyle şey hamur pişirme şeyi var.
Ha, şöyle fırçası var, merdanesi var.
Şöyle çeviriyorsun ya merdanesi. Şöyle üçlü kaşık var.
Kaşık var. Buradan seçip beğenip alabilirsiniz.
Aynen. Çok çeşit çok.
Gerçekten çok güzel şeyler var.
Desenli pasta tabakları var. yirmi santim otuz dokuz lira bunların fiyatları. Şöyle size gösterelim. Şöyle bak. Farklı modeli de var. Onları da size gösterelim.
Farklı farklı renkleri de var.
Bak şu da farklı.
Çok güzelmiş renkleri.
Şöyle size gösterelim hepsini. Bunlar aynı zaten.
Aynen. Şu yağlık baharatlık setini söyleyelim anne.
Tamam.
elli dokuz liraymış.
Tamam, onu da söyleyelim. Bu da çok güzel bir şey. Size şöyle göstereyim. Bunun yeşilini size göstermiştik.
Aa, bunun yeşilini göstermiştik biz. Pembesi de varmış.
Bak şöyle. Ben şunu size detaylı şekilde çıkartayım.
Heh.
Dur. Göstereyim.
Çıkıyor mu?
Çıkar çıkar.
Çıkar çıkar. Çıktı.
Benden kaçmaz.
Heh.
Bak şöyle.
Şöyle göstereyim.
Şöyle şöyle gel. Bak.
Bu şekilde.
Bunun bir de yeşilini de gösterdik. Zaten onu söyledik daha önce de. Bak böyle.
Şimdi arkadaşlar yeşili dedik. Bir tane de bak şöyle.
Bak. Bu tam yeşil değil de.
Gri gibi.
Şöyle gösterelim gel. Bunun rengini de size ilk defa gösteriyoruz. Bu da böyle. Bence bu renk de güzel. Yeşil ama farklı bir yeşil. Şu meyve sebze bıçakları da yirmi T L. Bunları size gösterelim. Bakalım farklı renkleri var mı? Varmış. Şöyle. Siyahı da var onun. Onu da size göstereyim.
Hı hı.
Şu tekliler ne kadar?
Bunun fiyatı yazmıyor maalesef.
Ha, neyse. Bunların fiyatı yazmıyormuş.
Bak Arzum'un süpürgesi var. üç bin üç yüz liraymış bu da.
Bu da e, evet özelliği ne?
Kaç watt?
Ha.
Aynen, ben onu göstermeye çalışacağım ama yüksek emiş gücü falan yazıyor.
Ha, şurada yazar.
Şöyle göstereyim.
Evet, bu şekilde. yüz litre kapasite HEPA filtreliymiş.
Aynen, onu da söyleyelim size.
Hı hı. Şurada bir de düdüklü tencere var. Onu bantlamışlar ikili. Eğer fiyat varsa neyse, ben fiyat bulursam size söyleyeceğim.
Yok.
Mesela saklama kabı var. üç bölmeli. Adeti yirmi iki lira elli kuruş. Şöyle size göstereyim. üç bölmeli. Gayet de güzel ürünler.
Hı hı.
Şöyle bak. Şu rengi de var.
Bir de şurada Paşabahçe çay bardağı var. Bunlar da yetmiş dokuz lira.
Bakayım onları da size yakından göstereyim. Bak güzel ama modelleri.
Evet, bence de güzelmiş.
Şahane, şöyle belleri ince. Bunlar var. Boro, borosilikat kupa üçlü desenli. E, altmış dokuz doksan bunların fiyatı da. Bak şurada bir tane.
Tabaklık kalmış.
Evet, doksan dokuz doksanmış bunun fiyatı da şöyle. Bak gayet güzel. Şöyle aralara koyuyorsunuz tavalarınızı.
Şunu da söyleyelim anne.
Tamam.
Kilitli saklama seti doksan.
kırk dört doksan üçlü.
İkili.
He, ikili pardon. Bir bakalım mı buna nasıl? Ama açılmıyor, bantlı.
Açılmıyor. Bantlı.
Bir tane çöp kovası bulduk. Siyah kapaklı askılı kova. kırk liraymış bunun fiyatı. Şöyle asıyorsunuz. Mesela şöyle.
Hı hı.
İçine koyuyorsunuz çöplerinizi. Bak şunlar var arkadaşlar. Bunların fiyatı da otuz T L. Şöyle size göstereyim. Az önce zaten kupalarını da gösterdik size. İki rengi kalmış. İki rengini bitirmişler. Bakalım bulursak başka raflarda gene size gösteririz. Bak şunlar gayet de güzeller. Bak şunlar da yeni gelen ürünlerden size gösterelim. Üç buçuk liraymış bunların tanesi, adeti, adet fiyatı. Şöyle iki.
Şu anda iki rengi var.
Evet, şu anda iki rengi var. Bak şunları da ben, bunlar da yeni ürünler arkadaşlar. doksan liraymış. Bunlara ben bayıldım. Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Şöyle bak içiyorsun pipetle.
Hı hı.
Benim de çok hoşuma gitti bunlar. Cam.
Şu şey var, tuzluk seti ikili standlı otuz iki buçuk liraymış bu da. Bunun böyle siyahı da vardı da şu an yok.
Hı hı. Evet.
Şöyle erzak kürekleri var on ikili.
Tamam, onları söyleyeyim size. on beş doksan. Bak şunlar bayağı güzel burada. Bayağı var burada.
Şu kalpli çerezlikler de on dokuz doksanmış.
Dur onların renklerine bir bakalım.
Hı hı.
Kaç tane rengi var. Bir de şu var. Başka var mı? Ha, bir de yeşil var. Dur. Onu da gösterelim. Bak şöyle. Bir tane daha rengi var.
Güzelmiş renkleri.
Bir, bir saniye. Bir de şu rengi var.
Aa, çok güzel.
Evet evet. Çok güzel renkleri var. Kalpli.
Bunları da koyalım geriye.
Tekrardan koyalım. Termoslar da yüz yirmi dokuz liraymış. Bak bunları da size gösterelim.
Bunların farklı renkleri de var. Onları da gösterelim anne.
Hmm, tamam. Şöyle bak şu rengi var.
Bir de bu elimdeki var.
Heh, onu da gösterelim. Gösterelim onu da.
Şöyle bak. Dur. Bu şekilde göstereyim size.
Bak o da güzelmiş. Bak, şu cam baharatlıkları size göstereyim. Bunlar çok güzel kaşıklı. Fiyatı da on dört doksanmış.
Hı hı.
Gayet de güzel. Şöyle. Şunları söyleyeyim. Saklama kapları altmış T L'ymiş bunlar da üçlü.
Üçlü.
Bak üç nokta iki mi litre?
iki nokta iki litre.
Ha, iki nokta iki litreymiş. Bak bu da yirmi, yirmi dokuz Şubat ürünü arkadaşlar. Yeni ürünlerden size tek tek bu yeni, yeni ürünleri buluyoruz. yirmi dört santim üç yüz, heh, fiyatı da o şekil.
üç yüz kırk dokuz lira.
Şöyle bir bakalım nasılmış ürüne. Bir saniye. Şöyle size göstereyim.
Çıkmıyor da.
Çıkar çıkar.
<laughs> Hı.
Heh. Çıkardım. Şöyle.
Bunu da görmüş olalım diye sizler için gösteriyoruz.
Şöyle. Bak şöyle. Çok güzel bir tencere.
Şimdi arkadaşlar bu da yine yirmi dokuz Şubat ürünü.
Bu da basık tencere arkadaşlar. yirmi yirmi altı santim söyleyemedim.
yirmi altı santim.
Fiyatı da üç yüz.
üç yüz kırk dokuz lira.
Aynen şöyle. Buna da, buna da bir bakalım.
Koy anne bunun üstüne.
Şöyle.
Bu şekilde. Sapı da bunun şöyle
İçinde galiba.
şöyle içine torbasına koymuşlar.
Hı hı.
Takılacak bu. Şöyle koyalım.
Şöyle bir tane borosilikat cam cezve var. Bunun fiyatı da otuz dokuz doksanmış bak.
Evet, çok güzel. Bak şurada has cevher, has cevherin kapaklı granit balık tavasını bulduk arkadaşlar. Bu da evet.
Bu da yirmi dokuz Şubat'ta gelecek.
Fiyatı neydi bunun?
iki yüz yetmiş dokuz lira.
Evet bak şöyle gayet de güzel bir ürün. Bunu da bulduk. Fırın kabı bulduk. Oval. Bunu da size göstereyim. seksen T L bunların fiyatı. Şöyle gösterelim. Gayet de güzel bir ürün. Bak şurada çok güzel e, cam tabaklar buldum. on beş T L'ymiş bunların tanesi. Şöyle bir de büyüğü var.
Servis tabakları var. Bunlar da otuz beş liraymış.
Bak gayet de güzel ürünler. Pırıl pırıl. Yeni gelmiş bunlar da. Da var. Ee, tamam bunu da gösterelim.
Pasta seti.
Bu da
Bu da altı artı birmiş. Yani altı tane pasta tabağı, bir tane de servis tabağı var.
tamam, şunun bir tane büyüğünü al.
Alayım dur. Aldım.
Tamam.
iki yüz kırk dokuz liraymış.
Bak bunlar da çok güzel bir ürün. Takım. Bak.
Evet bak şöyle göstereyim.
Çok güzel. Böyle üçlü tava seti var. üç yüz kırk dokuz lira bunlar. Ee,
on sekiz, yirmi iki, yirmi altı santim.
evet ölçüleri de o şekil. Şunları da size söyleyelim.
Midi fırın var bak bin üç yüz liraymış.
Bak bin beş yüz otuz dört litreymiş. bin beş yüz wattmış Asel'in. Şunu, şunu söyledik mi biz?
üç bin beş yüz lira. Şöyle göstereyim size.
Tamam şunu söyleyelim.
Bak Samsung'un bunu söylememiştik.
Tamam. Tamam bunu söyleyelim. Çubuk
Homend el blender'ı varmış ama o nerede?
Moment'in ee, yazıcı var tanklı.
Fiyatını söyleyelim şöyle.
dört bin üç yüz doksan dokuz lira. Şöyle bak. Yani bu şekilde. Şöyle nevresim takımları var. Çift kişilikleri dört yüz seksen beş T L. Ee, tek kişilikleri de üç yüz seksen beş T L'ydi. Bak şöyle. Gayet de güzel bak renkleri var. Onları size göstereyim. Şu böyle şöyle bir rengi daha var.
Ay ben şunu çok beğendim.
Bak onları da gösterelim.
Bak.
Gayet şu mavi, mavisi de güzel.
Şöyle.
Hı.
Şöyle. Bir de şöyle var.
Bak ne güzel modelleri var. Evet şunlar çok güzel. Ben de bunları beğendim. Baksana şöyle yatakta duruşu falan.
Hı hı.
Bunların şeyi de e, yastık kılıfı var. Nevresim var. Çarşafları yok.
Çarşafı yok.
Onları da söyleyeyim size.
Bak bunlar altmış liraymış. Bunlara bakalım.
Tamam şöyle bir bakalım. Bir saniye. Şöyle.
Şunu da şöyle koyalım.
Tamam. Şöyle bak ne güzel kutu oldu.
Evet bunlar çok güzel.
Çok güzel bunlar vallahi.
Ay dikkat et.
Ay.
<laughs> Kaydı.
Kaydı, nazarım değdi.
<laughs> Böyle aynen. Şöyle gösterelim.
Şöyle.
Heh.
Şöyle gösterelim bak kayıyor.
Bu şekilde oldu.
Şuraları tırtıklı ya kayıyor.
Evet evet. Bu şekilde bunların, bunlar da.
Şöyle.
Bir de yanındakileri de gösterelim. Şu gri olanları.
Tamam. Şunları koyayım ben kutusuna.
Bunları da gösterelim size.
Bak bunlar da çok güzel ya. Şöyle bak. İçinden böyle sürekli çıkıyor.
Hı hı. Bir de renkleri çok güzel bence.
Ya
Şu pembenin rengi daha güzel tabii de.
bence de.
Griye göre.
Yavrusu çıkıyor sürekli bak.
Aynen.
Şöyle.
Şöyle.
Şöyle. Bu şekilde.
Bak çok güzel. Şöyle. Bak. Ne kadar güzel değil mi?
Evet, bunlar çok güzel.
Hı hı. Şöyle bak.
Bunlar da altılı yüz on dokuz liraymış.
Altılı kaseler. Bak ne güzel bunlar da.
Paşa Bahçe'nin yine.
Paşabahçe'nin ürünleri.
Şunu da söyleyelim hani desenli pipetli matara dört yüz altmış cc yirmi dokuz doksan.
Tamam. Bak bunlar da güzel. Şöyle bak. İki rengi var.
Hı hı.
Bunlar da şahane bir ürün.
Yeni gelenlerden bunlar da.
Yeni gelenlerden. Önce söyleyememiştik. Burada var fiyatı. yirmi dokuz doksan bak.
Aynen. Teflon kaplama bıçakmış bunlar.
Bak şöyle. Şunlar şunlar.
İlginç. Aha.
Evet. Değişik bak. Bayağı güzel şeyler var burada.
Şurada badya seti var. Üçlü. Bu da bir, bir buçuk, iki nokta yedi ve dört buçuk litre elli liraymış. Hı hı.
Şunlar değil mi? Bak gayet güzel üçlü. Şunları da söyleyelim.
İnce buzdolabı sürahisi yirmi dört doksan.
Çok güzelmiş bunlar ya.
Bunların üç rengi var bir de, çok güzel bence.
Evet.
Şöyle porselen sufle kabı var. yirmi iki buçuk lira bunlar.
Çok güzel porselenden. Şunlar ne kadar?
Onlar metal saplı plastik servis gereçleri.
yirmi dört doksan.
Evet, yirmi dört doksanmış.
Tamam. Bak şöyle bakalım. Şöyle açıkta olanları göstereyim de.
Heh, dikkat et.
Şöyle. Şunlar var. Bak.
Hı, şöyle gösterelim size.
Kaşığı var. Şunlar bak. Şöyle poşette belli olmuyor.
Evet evet.
Şöyle bak. Ne güzeller.
Bu şekilde göstermiş olalım. Mama kavanozlarını da söyleyelim anne.
Şunu. Tamam.
on dört doksan.
Ne güzelmiş bunlar.
Böyle mavi rengi de var bak, görüyorum aşağıda ama.
Evet evet. Şurada bak. Şurada mavisi de var.
Hı hı. Şu mutfak makasını söyleyecektik. Çok amaçlı mutfak makası.
yirmi dört doksan bu da. Bunun fiyatı.
Şu katlanır ürün çeşitleri de yirmi yedi buçuk liraymış.
Bak bunları da gösterelim size. Gayet de güzel bunlar. Şöyle bak. Badyalar. Şunu da söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Dekorlu kokulu mum. kırk dört doksan. Bak çok da güzel bunlar. Şöyle kırmızı da var. Şunu da gösterelim. Çok şahane.
Hı hı. Bunları da gösterelim size.
Bir de yeşil var. Dur. Şu arkada onu da göstereyim. Şunlar. Çok çok güzel renkleri var.
Güzelmiş. Şu kaseyi de söyleyelim. on iki, ay on altı buçuk. on iki santim.
Tamam. Onların fiyatları da var.
Başka çeşitleri de var anne. Onları da gösterelim.
Var var. Şu da var. Bak.
Ama bunlar biraz daha soluk duruyor ya. Bak şu, şunu göstereyim.
Biraz.
Çık kaldır.
Tamam.
Şöyle göstereyim. Yani biraz daha e, baskısı çok kaliteli durmuyor. Onu söyleyeyim size.
Aynen aynen.
Ama yine de göstereyim. Şu kahve bardaklarını söyleyeyim. dokuz doksanmış bunlar da. Bunların da farklı farklı renkleri var.
Hmm. Şöyle gösterelim şöyle farklı renklerini size. Çeşit çeşit. Çok da güzel ürünler. Baksana. Tamam.
Detoks matarası var.
elli T L bunların fiyatı.
Ne kadarmış bunlar? Ay yani ne kadarmış derken şeylerini soruyorum. Hı hı, onu soruyorum da yazmıyor ya.
C C'lerini mi? Ha, bunlar şey ya. Bence yarım be, yarım yarım bunlar herhalde.
Bindir. Yarım mıdır? beş yüz mililitre falandır o zaman.
Bilmiyorum. beş yüz milimdir bunlar.
Hı hı.
Şunlar da mod ikili yüz doksan dokuz lira. İçinde bir tane var bunun.
Evet, ikili matara.
İkili.
Bak şu kaselerin fiyatı da yirmi yedi buçuk liraymış cam.
Hı hı. Tamam. Tamam. Bunları da söyleyelim. Bak. Bayağı da güzel bir kase bunlar. Derin.
Şöyle silikon servis gereçleri var. yirmi dört doksan bunlarda.
Tamam. Şunları da gösterelim bak size. Gayet de güzel. Bak şöyle fırçaları var. Şöyle bak.
Şöyle size net bir şekilde gösterelim.
Hı hı. Şöyle kilitli saklama kabı seti var hani üçlü. Bak bunu açmışlar elli lira. Bunu hiç açıp göremiyorduk.
Tamam vallahi açmışlarken size göstereyim. Birisi açmış zaten.
Hı hı.
Yoksa açmazdım. Çünkü bunlar şeyli.
Kilitli şöyle bak.
Kilitli.
Ambalajlı.
Ha, ambalajını bozmak istemem ama açmışlar. Şöyle. Bak şöyle.
Şöyle. Heh.
Şunu da göstereyim. Bak şöyle.
Bu şekilde fiyatları zaten elli lira söylemiştim. Üçlü.
Hı hı, şöyle.
Şöyle farklı rengi de var.
Bir siyahı da var.
Gri değil mi o ya? Koyu gri gibi.
Aa, koyu gri, pardon, siyah değil.
Hı hı. Borosilikat cam kupalar var.
Bak bunlar da yirmi dört doksan. Bunlar da çok güzel.
Evet çok güzelmiş ve iki yüz seksen C C'ymiş.
Baksana. Çok güzel, böyle hafif de değil, ağır da değil. Şunları söyleyelim.
Yağlıklar mı? beş yüz elli C C.
Hı hı. Bak şunu.
yirmi dört doksan.
Evet, gayet de güzel.
Bir de şu çelik sporcu matarası var. yedi yüz elli mililitre.
O da yüz yirmi dokuz, yüz, yüz yirmi dokuz lira.
Hı hı.
Şöyle. Bak şunlar var. Kare, yuvarlak, sığ kase çeşitleri yirmi dokuz lira. Bak kapaklı bir de üstelik.
Hı hı. Şöyle pembesi de var değil mi?
Bunun da heh, pembesi de var. Bak bu da kapaklı. Ama kapağını bulamadım. Bak şöyle. Ne kadar güzel değil mi? Tatlı renkleri.
Göstereyim size şu şekilde.
Şöyle.
Bir de şöyle bulaşık sabunu, hazneli sabunluk var. Bu da yirmi dokuz doksanmış. Buna da bakalım mı?
Tamam. Bakalım.
Şöyle. Bir de şöyle bir şey var. Çerezlik V I P, V I P Ahmet pardon.
Vip Ahmet'in.
Dörtlü on dokuz doksan.
Tamam, onları da gösterelim.
Bunlar da güzelmiş. Baksana.
Vip Ahmet'in şeyleri zaten güzel oluyor.
Evet kaliteli oluyor.
Baksana kaliteli oluyor. Şöyle bak, e, askılıklar var.
Askılıklar var.
Bunlar da altılı otuz T L. Bunları da gösterelim size bulmuşken.
Hani şunu da söyleyelim mi? Çok amaçlı bölmeli plastik kutu.
Tamam.
altı litre elli dokuz doksan. Ay çıkmıyor.
Ay, çok güzel bir kutu kalmış bak.
Aa, bu geçen gösterdiğimizden değil. O böyle üstüne dikiş nakış şeyleri vardı. Bu da acil ilaç kutusu gibi.
Evet, onu almışlar. Bak onu da göstermiştik size. O gitmiş, bu kalmış.
Hı hı. Bunu da gösterelim.
Bu ecza kutusu altı litreymiş.
Aynen.
O gitmiş. Bak o yok. Bu kalmış, bu da gider yakında.
Aa, şunu söyleyeyim. Şu kaseler otuz lira.
Tamam, bunlar çok güzel.
Bunların farklı farklı renkleri de var.
Tamam bak şöyle. Şu rengi var. Ben size söyleyeyim. Bak bunlar da azalmış ha.
Evet evet azalmış.
Bitmiş gibi bir şey. Bak son bunlar. Kırmızısı var.
Özellikle kırmızı rengine çok rağbet var herhalde.
Evet, kırmızı gitmiş.
<laughs>
Bak bir de şu rengi var. Bunların tabii kupaları da var. Size daha önceki videolarımızda.
Kupaları da şurada var anne. Göstereceğim onu da.
Hı hı. Daha önceki videolarımızda da göstermiştik zaten bunları.
Var var. Hı hı.
Bunlar da bu şekilde.
Şu meşrubat bardakları da on dokuz doksanmış.
Tamam. Bunları da göstereyim. Bunlar da çok güzel ya.
Bence de çok güzel.
Ben bayıldım bunlara. Çok güzel. Şunlar var desenli cam kupa yirmi, iki yüz kırk altı milim on dört doksan. Şöyle bak.
Hı hı.
Şöyle bu şekilde.
Şu saklama kapları var. Figürlü yirmi dokuz doksanmış bunlarda.
Hmm, bunlar da üçlü değil mi?
Şey evet kaçlı? Yok dörtlü. Dörtlüymüş.
Ha, dörtlü. Bakalım mı nasıl?
Bakalım.
Nasıl olsa.
Bak farklı dörtlü yazıyor ama.
Hatta beşli. Ve dörtlü mü? Ha, dörtlü.
Bilmiyorum ki.
Şimdi belli olur. Dur.
Hani dörtlü yazıyor ya.
Dörtlü dörtlü.
<laughs> Arkasında da dörtlü yazıyor.
Tamam.
Ne bileyim şöyle fazla görünce beşli zannettim.
Aa, hepsinde de yüzü değişik şeyin.
İşte benim de o dikkatimi çekti.
Kurbağanın.
Beş, dörtlü, beşli değil.
Bak hepsini göstereyim size.
Bak. Sizin için hepsini çıkardım. Şöyle gösteriyorum bak.
Güzelmiş. Bunlar da güzel. Bunların da yüzü farklıdır ha.
Hmm. Onları da mı gösterelim?
Şöyle bir de yok ya.
İstersen göstereyim, fark etmez.
Şöyle panda var.
Dur gösterelim, onu da gösterelim.
Onu da göster. Bunları önce kapatalım sonra. Ben de olsa da şunu söyleyeyim anne.
Ben şunları bir...
on dokuz doksana lava ölçüm bardakları var.
Tamam.
Bunlar da beş yüz yirmi C C'ymiş. Bunları da göstereyim.
Şunu da biraz.
Anne şunun kapağını unutmuşsun.
Ha.
Bunu da koyalım. Bunu da gösterelim istedik. Ama bunların hepsinin yüzü aynı. Yüzü aynı.
Bununkiler aynı mı?
Çıkarma çıkarma. Yüzü aynı hepsinin.
Ha, tamam.
O, ama o kurbağalı da farklıymış. Onu göstermiş olduk.
Onda farklıydı.
Evet.
Bak bunların da şöyle iki tanesini göstereyim. Daha iki tane daha var içinde.
Bak şöyle şeyler var. Tabaklar Luminarc.
Lumina, Luminart. Bunlar otuz dokuz lira zaten.
otuz dokuz doksan.
otuz dokuz doksan tamam.
Şöyle çukur tabağı da aynı fiyat.
Şu siyahını da gösterelim bir dakika.
Koyalım.
Şöyle onu da göstermek istiyorum size.
Hı hı.
Bak siyahları da çok güzel ya.
Bu şekilde. Güzelmiş. Çok şık duruyor.
Vallahi güzel.
Şöyle şeyler var. Kahve sunum tepsileri. Bunlar da on dokuz doksanmış.
Bak bunlar da azalmış. Geçen geldiğimizde bunlar daha fazlaydı.
Çoktu evet.
Azalmış, şu aynı.
Bu da aynı.
Şöyle bak.
Böyle koyalım. Bunları da göstermiş olalım.
Hı hı. Şunların fiyatı var mı? Şunları da söyleyelim.
Çelik termos üç yüz lira.
Tamam, bunları da söyleyelim. Bak şöyle. Şu kırmızıyla beyaz ne güzel değil mi?
Evet çok güzelmiş.
Uyumları. Şunu.
Bisküvi kalıpları diyor. Bunlar ne? Bunlar da on altı doksan mı?
Evet işte bunlar.
Bisküvi kalıbıymış bunlar.
Bunlar.
Evet. Bunlar da bisküvi kalıbıymış. İlginç.
Şöyle bak kırmızısı da var.
Hı hı. Ben de bunları kurabiye kalıbı sandım. Kurabiye şeylerine benziyor.
He, öyle gibi evet.
Yani iki taraflı da kullanabilirsiniz bence.
Bu neymiş?
Sineklik mi?
Hı, altmış dokuz doksan. Bak şöyle sineklik. Mıknatıslıymış. Kapı sinekliği. altmışa yüz yirmi, iki yüz on, altmışa iki yüz on iki adet tülmüş bunlar.
Evet arkadaşlar, A yüz biri gezdik. O kadar çok güzel ürünler vardı ki yirmi dokuz Şubat'ın ürünleri arkadaşlar. Harika harika yeni ürünler gelmiş. Hepsini size göstereceğiz. Çok güzel ürünler bulduk. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Zaten, e, sayenizde otuz bin olduk.
Şimdi de kırk bin olmayı istiyoruz. Gelin hep birlikte butonlara basın, kırk bin olalım. Ee, ve size böyle her zaman güzel yeni ürünler çekmeye devam edelim. Birbirinden güzel ürünler buluyoruz sizler için. Yani mesai harcıyoruz. Size bir faydamız dokunsun, onu istiyoruz. O zaman e, bugünkü şeyimiz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.